Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün şeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Coffee Talk'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama oyunun ilerlemesi niye bu kadar az? Benim 4 bölümüm ya da 5 bölümüm falan kaldı ve oyunun ilerlemesi acayip az gözüküyor. Allah Allah. Allah Allah, ben mi bilemedim. En son ne yaptığımız konusunda elbette ki her zaman gibi bir fikrim, bir beyanım yok. Hoş geldiniz. İyi akşamlar beyefendi. Merhaba. Federal Göçmen ve Mülteci Dairesi'nden geliyorum. Ya da kısaca FHMD. Size nasıl yardımcı olabilirim? Civarda bir uzaylı görülmesiyle ilgili bazı haberler duyduk. Yasa dışı yıldızlar arası göçmenlik problemlerini ciddiye alıyoruz. Uzaylı olarak tanımlayabileceğiniz bir yaratıkla karşılaştınız mı? Sanmıyorum. Bu uzaylının nasıl göründüğü hakkında bir fikriniz var mı? %100 emin değiliz ama bazı görgü tanıklarına göre astronot giysisine benzer bir şey giyiyor. Bence ele vermeyelim, vermeyelim. Bu oldukça dikkat çekici bir giysi. Bu uzaylının daha az dikkat çekmeye çalıştığını düşünmüyor musunuz? Sonuçta göze batmamalı değil mi? Bu çok iyi bir nokta. Aslında şöyle bir ihtimal de var. Görgü tanığı ifadeleri gerçeği yansıtmıyor olabilir. Sonuçta bizden üstün varlıklar. Yardımlarınız için teşekkürler. Eğer şüpheli bir durumla karşılaşırsanız lütfen internet sitemizden bize ulaşın. Ulaşacağım efendim. Ayrılmadan önce bir şey içmek ister miydiniz? Teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Hadi. Aa, kız peşine düştüler. Peşine. Nerede o bizim astronotumuz? Of. Gerçekten daha dikkatli olmalısın Nil. Ha? Yine evet, bunlar geldi. İyi akşamlar Metcan. Ne haber? Merhaba Aku Hanım, Metin Hanım. Bir yerden mi geliyorsunuz? Burada buluşmayı planladık. Aynı anda gelmemiz tesadüf oldu. Bir şey sipariş etmek ister misiniz? Önce sen sipariş vermek ister misin? Yok, sen söyle. Tamam. Bir bardak yeşil çay alabilir miyim? Nanesi bol olsun. Bir bardak yeşil çay bol naneli. Yani. Al. Marrakeş. Ya bu ne garip içecekler istiyor. Özel içecek hazır. Oh, bu gerçekten ferahlatıcı görünüyor. Ben buna Marrakeş diyorum. Kökeninden esinlendim. Fas'taki Marrakeş mi? Oradakilerin çayı çok sevdiğini duydum. Hadi deneyelim o zaman. Tanrım, içki sıcak ama çok ferahlatıcı. Fas'ın genellikle çay ile ilişkilendirilmesine şaşmamak gerek. Peki ya siz Myrtle Hanım? Hemen sipariş vermek ister misiniz? Tabii. Teh tarik istiyorum. Ne? Teh tarik ne lan?
Hadi benim öyle bir içeceğim yok. Masala çayı versem Marrakeş yok. Şundan mı? Kahve kahve zencefil mi istedi? Abi teh tarik ne lan? Tarçınlı kahve al bakalım. Teh tarik ne? Tarçın kahve al. Buyurun. Ha? Yanlış bir şey mi var? Daha çok doğru bir şey mi var? Çünkü sipariş ettiğim şeyle hiç alakası yok. Özür dilerim. Hemen düzelteyim. Gerek yok. Ama bir daha yaşanmayacağına emin ol, tamam mı? Olurum. O nasıl bir çeşit ya? Peki, ofiste işler nasıl gidiyor? Her zamanki gibi. Yorucu. Ama sen ve takımın sayesinde bir süredir takılı kaldığımız sorunla ilgili iyi bir ilerleme kaydettik. Yardımcı olabildiğime sevindim. Araştırmalarımız her zaman bu kadar doğrudan bir etki göstermiyor. En azından birkaç hafta geçmesi gerekiyor. Olay şu ki senin yardımınla bile hala fazla mesai yapmak zorunda kalıyoruz. Oyunun çıkışını tatil sezonuna denk getirebilmemiz gerek. Oh, lütfen dinlenmeyi unutma demek istiyorum. Bir şey diyeceğim. Freya nerede? Freya diyecektim. <laughs> Ama senin ve ekibin için bu kadar kolay olmayacağına eminim. Heh. Sanki o yöneticiler bizi umursuyor. Fazla mesai zorunlu değildir diyecekler. Lütfen ailenize zaman ayırın, biraz dinlenin. Ama hepimiz biliyoruz ki isteğe bağlı fazla mesai pasif agresif bir hareket. Her türlü ofiste fazla mesai harcıyoruz. Çünkü eve diğerlerinden daha erken gidersek diğerleri için kendimizi kötü hissederiz. Kendini suçlu hissedersin. Bunu çok iyi anlıyorum. Kabul etmek istemesem de evet, bu suçluluk duygusu. Keşke sana yardım edebilseydim ya da en azından moralini yükseltmek için bir şeyler söyleyebilseydim. Ne yazık ki yorum yapması gereken kişi ben değilim. Suçluluk duygusu da beni çok rahatsız eden bir şey. Suçlu hissetmem gerekmeyen bir şey için bile. Ve bunu daha kötü yapan şey ne biliyor musun? Endüstrinin durumunu biliyorum ama yine de en sevdiğim serinin böyle bir fedakarlıktan doğması beni üzüyor. Herkesin havasını bozduğum için özür dilerim. Bunu düşünme Aqua. Durumum o kadar da kötü değil. En azından şirket telafisini yapıyor. Sağlık hizmetleri, bonus ve benzeri ve bu duruma zaten alıştık. Yani benim için endişelenmene gerek yok, tamam mı?
Sağlıksız çalışma şartlarına alışmak bir norm olmamalı. Hey, neşelen dostum. Unutma. Araştırmanın bize çok yardımcı oldu. Senin sayende geri kalan süreç daha kolay olacak. Bu arada senin oyunun ne durumda? Aslında oyun hakkında iyi bir haberim var. Nedir? Oyun bu yıl Max West'te sergilenmek üzere onay aldı. Bu gerçekten iyi bir haber. Tebrikler. Teşekkürler. Yine ne oldu? Organizatöre katılmamı doğrulatamadım. Neden? Hemen onaylat. Yoksa başka bir bağımsız yapıma yer verirler. Ben bundan emin değilim. Seni ne durduruyor? Maliyet. Stand açmak bağımsız yapımlar için ücretsiz. O zaman iyi. Zaten Seattle'da gerçekleşecek. Seyahat ve konaklama masrafları vermene gerek yok. Fırsat ayağına gelmiş. Ama ben o kadar emin değilim. Seçim sürecini geçtin değil mi? Bu oyunun kalitesini doğrular nitelikte. Eğer yanılmıyorsam jüridekiler endüstrideki en üretken kişiler. Ayrıca kıdemli gazeteciler. Biliyorum. Ama sana oyunumdan bahsetmiştim. Bu sıradan bir oyun değil ve binlerce kişi Max'i ziyaret edecek. Hepsi Full Metal Conflict'i ve diğer büyük oyunları bekliyor. Her oyunun kendi pazarı var, biliyorsun. Sen ise bağımsız yapım bölümünde olacaksın. Gelenler ne beklediğinin farkında, oyuncular salak değil. Ya ikinciler standı ziyaret ederse, oyunumla ilgili kötü şeyler söylerse ya da benimle ilgili kötü şeyler. Böyle bir şey olmayacak. Bu bir fuar, internet değil. Kişiler gerçek hayatta daha kibar oluyor. Of. Ayrıca fuar boyunca yalnız başıma olacağım. Bu gerçekten de bir sorun. Bu kadar çok kişiyle tanışmak zaten yeterince korkutucu. 4 gün boyunca bunu yapmak, <laughs> bebeğimi halka açmak. Dehşeti hayal edemiyorum. Biliyor musun? Ha? Şu an için o tarihte bir programım yok gibi gözüküyor. Eğer işler Max'e kadar böyle devam ederse fuarda sana eşlik edeceğim. Ne? Hayır, bunu yapmak zorunda değilsin. Boş zamanlı olsa bile bu kadar kolay ziyan etme. Dinlen ya da başka bir şey yap. Yok, sorun değil. Zaten fuara gidecektim. Katılımcı rozetiyle geleyim en iyisi. Peki ya şirketin standı? Merak etme. Bizden yüzlerce var. Bu yılki stand liderliğimi başkasına devrederim. Ama ben de seninle geliyorum. Sevsen de sevmesen de. Tamam. Güzel. Şimdi oyunun nerede göstereceksin? Dizüstü bilgisayar ve akıllı telefon. Sergi sürümü hazır mı? Sergi sürümü... Oyunun tam sürümünü göstermeyi düşünmüyorsun değil mi? Plan buydu aslında. Yapma. Tanıtım sürümü için neler hazırlaman gerektiğine dair bir rehber verebilirim. Oyun şu anda yanında mı? Telefonumda. Eğer istersen bu sürümü sana da yollayabilirim. Yolla. Tamam.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten bu tanıtım aşamasına full sürüm mü göndermeye istiyorsun? Bu arada Freya nerede ya? Gelmedi. Ben bu dükkanı kapatıyorum çünkü Freya yok. Tamamdır, bir bakalım. Ah. Merhaba Rachel Hanım. Merhaba Metcan. Sorun ne? Ha? Hiç. Bütün bu eğitimlerden biraz yoruldum. Yakında konser veriyor musunuz? Henüz kimseye söyleme. Yarın açıklanacak. Ama önümüzdeki hafta Coachella'da sahneye çıkıyorum. Hala yeni sanatçılar mı ekliyorlar? Evet, bu kadar geç duyurulan sanatçılara yedekler diyebilirsin. Ah, ama yine de ülkenin en büyük festivali. <laughs> Evet, ve bunun için heyecanlıyım. Sanırım bunu tatlı bir özel içecekle kutlamalıyım. Ne içmek istersiniz? Tatlı bir sıcak çikolata. Tatlı bir sıcak çikolata. Çikolata koyacağım. Süt koyacağım. Sıcak çikolata için. Tatlılığı neyle arttırabilirim? Bu arttırmıyor. Nane arttırmıyor. Bu arttırmıyor. Bal arttırıyor. Bal daha çok arttırıyor. Peki bir şey değil. Bir şey bakacağım. Bir şey bakacağım. Kara çikolata. Sıcak çikolata dedi değil mi? Süt koymama gerek var mı? Bence var. Süt, bal, çikolata oldu. Ben niye buna süt koydum? Bir dakika dur, çöpe dök. Pardon, hemen geliyor. <laughs> Buyurun. Aa, sıcak dedi. O yüzden koyduk. Bunu koyacağız. Bu sıcaklık katıyor işte. Sıcaklık katan başka bir şey yok mu? Tarçın. Tatlılık da veriyor. Sen ferahlık veriyorsun. Sen tatlılık veriyorsun. Bir tarçın daha katabiliriz hani sıcak olması için. Ya da zencefil katsak sert olacak. Ya bal katsak çok tatlı oluyor. Bunu katsak sıcaklığı ve tatlılığı artıyor. Tarçın katalım ya da bir dakika dur. Aa böyle. Allah dur dur, hayır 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 hayır. Hayır bir dakika dur, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Ya pardon, bir dakika, hemen içeceğiniz <laughs> geliyor, durun. Bir bundan katacağım, bir bundan katacağım. Tamam, demle. Ya kaç tane çöpe döktük. <gasps> Buyurun. Tatlı çikolatanız hazır. Teşekkürler. Nasıl? Fena değil. Pek özel olmamış ama idare eder. Lütfen başka bir şeye ihtiyacınız olursa söylemekten çekinmeyin. Sağ ol.
Biz buraya dönelim. Yükleme ekranındaki yönergenin dışında ne kadar süre oynanabileceğine bir sınır getir. Ha? Bu oynayanın hevesini kursağında bırakmaz mı? Muhtemelen ama tepki iyi olursa oyunla oynamak için sıraya girecek kişiler olabilir. Onları uzun süre bekletmek istemem. Bu mantıklı. Eğer zaman sınırı koymak istemezsen demoyu en heyecanlı yerinde bitir. Bu milletin ilgisini çeker. Not edildi. Baba, burada ne işin var? Bu akşam stüdyoda yaptığın şeyden sonra. Bunu nasıl seslendiriyordun? Seni stüdyo civarında bulamayınca endişelendim. Ben de burada olacağını düşündüm. Şimdi de başka bir karmaşaya yol açıyorsun. Özür dileriz. Sana sorun yaratmak istemiyoruz. Sen özür diliyorsun. Özür dilemek için bir sebebim yok. Her neyse, bir şeyler sipariş etsem iyi olur. Ne içersiniz? Ne önerirsin? İspanyol sahrası önerebilirim. Özetle sütlü ve zencefilli sıcak çikolata. Kulağa lezzetli geliyor. İspanyol sahrası istiyorum. Ne? Sütlü, zencefilli sıcak çikolata. Çikolata, süt, zencefil. Zencefil. İçkiniz hazır efendim. Vay be, bu harika. Beğendiğinize sevindim. Baba, evet. Lütfen içeceğini bitirdikten sonra eve git. O hayırsız sapık da sözleşmeni bitirene kadar olmaz. Kariyerimin büyümesinde önemli rol oynuyor. Morris'i tanıyorum. O iyi biri değil. Sektör değişti baba. 20 yıl öncesi gibi değil. Ayrıca sen gittiğinden beri ismini yaymaya başladı. Pek çok yıldızı şöhret yoluna o götürüyor. Hala endüstride muhbirlerim var. Pek değişmişe benzemiyor. Değişse bile iyi yönde değil. Paranoyaklık yapıyorsun. İlk olarak hayvanların bana nasıl davranacağından korkuyordun. Hayranların. <laughs> Şimdi ise endüstriden de korkmaya başladın. Sırada ne var? Soluduğum havadan korktuğum için beni eve mi kilitleyeceksin? Anlamak için çok gençsin. O zaman anlamamı sağla. Çünkü bu yaptığın hiç yardımcı olmuyor. Bunu yapmak için daha iyi yollar var. Annemden bir şey öğrenmedin mi? Neredeyse 15 yıl beraberdiniz. Yine de hiçbir şey öğrenmemişsin. Kendi kızınla nasıl konuşacağını bile. Rachel, ben üzgünüm. Ama deniyorum, tamam mı? Daha fazla dene. Çünkü şu anda kimseye yardım etmiyorsun. Ne bana, ne kendine, ne herhangi birine. Biliyorum ama bana bir şans ver. Biliyorsun. Öğrenmem zaman alacak ama öğreniyorum. Ya da Endüstriye geri dönebilirim. Menajerin olmaya çalışabilirim. Baba, sen aklını mı kaçırdın? Uzun zamandır endüstriden uzaksın. Sana söyledim, orada muhbirlerim var. Bu demek oluyor ki o kadar da uzak değilim. Tabii ki çözmem gereken şeyler var. Ama biz... İşler o şekilde yürümüyor baba. Bunu kendin de biliyorsun. Pop grubundan solo kariyere geçişim hiç kolay olmuyor. Eğer işleri ağırdan alırsam bütün ivmeyi kaybederim. Eğer menajerin olmamı istemiyorsan en azından Morris'ten başka biriyle çalışabilir misin? Sanmıyorum. Bay Lester şu an kariyerinin zirvesinde. Şu an sahip olduğum en iyi şans o. Bu kadar paranoyak olma, tamam mı? Bu benim kararım. Şimdi lütfen eve git, dinlen. Ve bir daha asla stüdyoya gelme. Şimdi stüdyoya geri dönüyorum. Festival için hazırlık yapmalıyım. Birkaç gün içinde gerçekleşecek ve bu solo sanatçı olarak adımı duyurmak için büyük bir şans. Ne zaman eve gideceksin? Bilmiyorum. Plak şirketinin bana ayarladığı otelde kalacağım. Ama bu... Görüşürüz baba. Bekle Rachel. Bu kadar koruyucu olmayın. Koruyucu olun tabii de bu kadar olmayın. Bir dakika izni isteyeceğim Metcan. Az önce yaşananlar için özür dilerim. Özür dilemene gerek yok. Evet, biz de kendi işimizle meşgulüz. Tartışmalarını duymadın mı Myrtle? Tabii ki duydum. Sadece çoğunu duymazdan gelmeyi seçtim. Zaten beni ilgilendirmez. Bu inanılmaz. Bu kadar inanılmaz olan ne? Senin gibi yapmazdım, yapamazdım. Dikkatimi toplayıp senin gibi odaklanabilmek. Özellikle böyle bir tartışma esnasında. Geri bildirimleri dinlemeyip onlara mı odaklandın yani? Ne? Hayır, dinledim ve not aldım. Gördün mü? Farkında değilsin. Ama dikkatini verebilmişsin. Şimdi bahsedince sanırım doğal olarak gerçekleşiyor. Kalabalık bir ailede doğmanın faydaları herhalde. Evet, bazen yapabileceğimiz şeylerin farkına bile varamıyoruz. Bu arada artık gitmek ister misin? Evet, çok geç oldu. Metcan, biz gidiyoruz. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Hadi güle güle. Rica ederim, hadi bay bay. Eve giderken dikkatli olun hadi. Bugün bir eksikle kapattık dükkanı, iyi mi? Freya'mız yok. Sanırım bugünü kapatma vakti. Aa, geri gelmişsiniz Henry Bey. İyi misiniz efendim? Henry Bey? Oh, evet, evet. Lütfen benim için endişelenme. Rachel Hanım'a yetişmeyi başardınız mı? Hayır. Onu kaybettim. Bunu duyduğuma üzüldüm ama iyi olduğuna eminim. Umarım haklısındır. Bu arada bunu sorduğum için kusura bakmayın ama Rachel Hanım ile konuşmalarınız sırasında aklıma bir şey takıldı.
Neden müzik endüstrisini terk ettiniz? Beni anılarıma geri döndürüyorsun. Sizi rahatsız ediyorsa cevaplamak zorunda değilsiniz. Hayır, sorun değil. 20 yıl önce endüstriden ayrıldım. Tam yeni yüzyılın başlangıcına geldiğimizde. Kız grupları için oldukça parlak bir zamanda. 90'lı yıllarda çok popülerdiler. Ve hala son 10 yıldan arta kalan hislerin keyfini sürüyorlardı. Eşimle çalışırken tanışmıştım. Bir plak şirketinde çalışıyordu. Biz de böyle tanıştık. Evlenmeye ve yerleşmeye karar verdim. Huzurlu bir hayat istiyordum. Kız gruplarında huzur bulamıyor musunuz? Tanrım, hayır. Politikacılar, endüstrinin karanlık yüzü, hepsi berbat. Ama en kötüsü hayranlardı. Toksik hayranlar en kötüsüdür. Kızlar deli gibi idollerini takip ediyordu. Bir yerden sonra akla hayale gelmeyecek şeyler yapmaya başladılar. Ne gibi? Süperstar yaşamını benimsiyorlardı, sorumluluklarını unutuyorlardı. Bu gibi şeyler. Erkek hayranlar daha da kötüydü. Erkek hayranlar kız grubu üyelerine cinsel fanteziler kuruyordu. Üzerinde oynanmış fotoğraflar, gizlice takip etme, hatta cinsel taciz. Hatırlatırım, o sıra internet yoktu. Daha doğrusu internet vardı ama o kadar yaygın bir şey değildi. Taciz edilen ben değildim. Buna rağmen aklımı oynatmama sebep oluyordu. Huzur bulmayı bırak, o zamanlar uyuyamıyordum bile. Kediler için uykusuz kalmak oldukça tehlikelidir. Peki ya şimdi geçinmek için ne yapıyorsunuz? Evlendikten sonra karım ve ben plak dükkanı açtık. Kendi halinde bir dükkan. Sanırım milletin hoşuna giden şey buydu. Ufak ailemiz için yeter de artar. Endüstrideki arkadaşlarınızla hala iletişim halinde olduğunu söylemiştiniz. Zaman zaman dükkanımızı ziyaret ederler. Ayrıca yılda en az bir kere toplaşırız. Genelde benim yerimde olur. Amanın saate bak. Ben de evime gitmeliyim. Tek başına gidebilecek misiniz? Benim için endişelenme. Ben yaşlı bir kediyim. Ve biz yaşlı kediler çoğu kişiden daha güçlü oluruz. Görüşmek üzere Metcan. Ayrıca kavgamızı mekanına kadar taşıdığımız için özür dileriz. Hiç sorun değil. Hadi hoşça kal. Hadi bay bay. Evet. Kapattık. Cah Tobruk. Zencefil üstte, kahve altta, kökeni Endonezya'ya dayanır. Endonezya mı? Garip. Perşembe. Perşembe 21 Ekim mi? 1 Ekim 2020. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.